Ne oluyor orada? He? Ah, ah, ah. Ondan sonra da kaç. Ondan sonra da ne oldu orada? Bir şey oldu orada. He? He? Makbule sen var ya, az makbulelerden değilsin he. He? Böyle şeyler yapıyorsun, ondan sonra da hiçbir şey yapmamış gibi kaçıyorsun. Tipi tip. Ha, tipe bak tipe. Ha. Fırıldak. Annem. Annem. <laughs> Annem. Ne oldu? Ne oldu? Ha, ne oldu anne? Ha. Senin sabahtan kalma mamiyin vardı orada değil mi? Onu bitir anneciğim. Onu bitir bir tane. Heh, Makbule. Kıcım. Kıcım. Günaydın. Sabahleyin çok erken kalktım. O mamiklerini verdim, yaş mamalarını. Ondan sonra ben tekrar cumburlop tekrar uyudum. <laughs> Ondan çok erkendi çünkü. Hava biraz da serin. Yaz gibi kalkamıyor insan. Ha, anneciğim sen ne yapıyorsun orada? O mamik mi yiyor? O sabah kalktı. O kalan mamiğini yiyor. Bundan sonra öyle bırakıyorum artık. Bak bak onun kuyruğunu takip ediyor aslında. He? He? Siz nasıl sabah bir araya geldiniz öyle? He? Siz nasıl bir araya geldiniz? Ona mı bakıyorsun sen? He? Anneciğim sana da vereceğim. Sana da vereceğim şimdi. Kuru, sen de şey yiyeceksin kuru. O sabah kalan mamasını yiyor. Ye anneciğim ye. Ye bir tanem ye. Heh. Heh, biri bakar. <laughs> Bir şey oldu. Ben şimdi vereceğim kızıma şimdi. Vereceğim. Kuru mamasını vereceğim. Aferin benim kızıma. Bekliyorum. Heh, rahatladı. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Yine bunlar karşı karşıya geldiler. Ha? Öyle mi anneciğim?
He? Bir şeyler oluyor bugün Makbule'ye, değil mi anneciğim? He? Değil mi? Ha, bak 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 bak. Bak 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 bak. Arkalarda dolanmalar, tülün altında dolanmalar, bir hareketler, bir bereketler. He? Makbule. Bak Makbule deyince arkaya baktı fırıldakta. Kız Makbule. Kız Makbule, sana neler oluyor bugün? Hı? Tamam, haberlere çıkmış, onu kapatayım. Kızım. Fırıldak minnoş sokağa doğru yol aldı. <laughs> Ama çok fazla durabileceğini sanmıyorum. Makbule? Neyi merak ettin orada acaba? He, gözler fal taşı gibi açıldı. Neyi merak ettin? Anne ben her şeyi merak ediyorum ya. Her şeyi merak ediyorum ben. Ben bir kediyim. Sezgilerimle davranıyorum. He? Her an, her an tetikte olmalıyım anne. Aha. Aha. Ağam su içmeye gitti. İçmedi. Siz her an tetikte misiniz beyefendi? Ha? Siz her an tetikte misiniz? Ha? Babayı dinliyorsun değil mi orada? Sizi babacı sizi. Ha? Sizi babacı sizi. Ha? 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 Biraz oynayaydın onunla koklayacağını. Biraz oynayaydın onunla. Ha? Böyle mesela fırıldak. Fırıldak bak. Fırıldak bak. Atıyorum. Atıyorum bak. Fırıldak. Böyle biraz oynayaydın bak. Atıyorum.
<laughs> Ha? Aa, ilk defa. İlk defa yeminle. Aa, ben böyle yapıyorum ama oynamıyordum. Bak atıyorum Fırıldak. Her şeyin bir zamanı var anne. Aa, <laughs> çok güzel. Evet çok güzel. Vallahi var ya ilk defa yayında bak. Yayındayız, oynadı. Atıyorum. Atıyorum. <laughs> Çok güzel. Vallahi mutlu oldum. Oynanmayan oyuncak olarak, oyuncak da çok mutsuzdu söyleyeyim Fırıldak sana. 1, 2, 3 atıyorum. Evet. Heh, evet. Esnek lastikli bir şey oyuncak. Bak oradan atıyorum. Fırıldak buradan atıyorum bak. Buradan atıyorum. Bak anneciğim. 1, 2, 3. İlgilenmedi. O kadarına şükür. O kadarına şükür. Bunlar şimdi karşılıklı ne yapıyorlar? Ha? Bakışıyorlar. Hı. Bakışmalar. Oo. Makbule. Benim kızıma bakın azıcık. Güzelliğe maşallah. Benim masumiyetime bakın azıcık. Bu masum görünür ama o da az değil ha. O da az değil. <laughs> O da azlardan değil yani. O da çok az. He? Bu da öyle. Bu da öyle. He? Koşu. Hu hu koşu. Makbule geldi mi? Geldi. Ne getirdi? He? Ne getirdi oğlum Makbule? İnci boncuk. Kime kime? He? Kime kime getirdi? <laughs> Sana bana babaya. Sana bana babaya. İlk önce sana getirdim. Aslanım kaplanım. Hı? Ha? Yağ yakıyoruz sana, ne yapalım evde? He? Ha? Bize bulaşma diye. Bir yandan bak, şeye bakın, profile. Oh. Bal bal bal.
Hı? Makbule öyle kaldı. Makbulemiz öyle kaldı. Evet. Öyle güne devam edeceğiz inşallah. <laughs>